Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Zeynep'le Zümra bugün bize ne yapacaklar? Hayvanları tanıtacaklar. Evet Zeynep, bana dog'u gösterir misin? Evet, dog. Zeynep, şimdi Zeynep bize başka ne gösterecek? Arkadaşlar, aa Zümra duck nasıl yapıyor duck?
Tak tak yapıyor.
Vak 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 yapıyor değil mi? Evet. Şimdi Zeynep bana baykuşu gösterir misin? Baykuşu.
Bagus.
Oo, baykuş iki tane beş. Rengini söyler misiniz?
Purple.
Purple. Başka ne renk var onda?
Bu da yellow.
Bu da yellow.
Bu da green.
Bir de green. Üç tane rengi var değil mi?
Bunlar da burnu da yellow.
Burnu ne? Burnu da yellow.
Bu gözü de yellow.
Evet.
Bu da gözü de yellow. Bu beyaz.
Black var değil mi? Bir de siyah var değil mi? Evet. Aferin size. Şimdi Zeynep bana elephant'ı gösterir misin?
Elephant.
Aa, Zeynep elephant oldu. Elephant oldu. Zümra da elephant oldu. Şöyle bir sallayın kafanızı bakayım. Oo, elephant oldular bunlar. Elephant'ın burnu nerede?
Burnu burada.
Evet, hornu, o hortumu, hortumu. Evet, hortum kulakları nerede?
Kulakları burada.
Kulakları buradaymış. Evet, başka ne kaldı Zümra Hanım?
Bir
Bir tane bear kaldı.
Evet.
Zeynep'inki de bir. Mavi ve
Yeah.
evet, neymiş?
Bir.
Pink değil mi?
Pink.
Pink renkli. Başka ne kaldı? Başka bir şey. Bir tane bir daha mı var ne Zümra?
Bir tane daha bir benim.
Bir göster bakayım. Oo, Zümra'ya bak Zümra. Bir tane de Zeynep'e ver. Zeynep de sallasın.
Arkamda bir şey var.
Aa, arkada ne var?
Tavşan.
Evet, tavşan var. Neymiş Zümra o?
Tavşan bu. O da avuç var bu kanım.
Evet. Aa, carrot. Kaldır bir göreyim bakayım. Tavşanlar ne yer?
Kara diğer.
Carrot yer değil mi? Havuç yerler değil mi Zeynep?
Evet.
Aa, siz hayvanları çok seviyorsunuz galiba değil mi?
Evet.
Biz hayvanları çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet, şimdi bunları kaldıralım. Arka tarafa koyalım. Arka tarafa koyalım. Sürprizlerimiz gelsin. Evet arkadaşlar. Aa, Zeynep'le Zümra'nın masasında ne varmış? Orada da hayvanlar varmış. <laughs> Şimdi hayvanları... Evet Zeynep bana gösterir misin?
O alligator.
Alligator.
Burada bir. O da bir.
O da bir.
Bu da horse.
Hangisi horse?
Bu. O da monkey.
Bakayım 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 bakayım. Zeynep hangisi monkey?
Bu şuradan da.
Bu. Oo, monkey. Başka?
O da aslan. Hayır.
O da nerede? Nerede aslan?
Aa, aslan buradaymış. Aslan oradaymış.
O lelo.
Başka?
O yel.
Evet, başka ne var? Başka ne var?
Burada bir şey var.
Bir sürü hayvan var değil mi? Kanguru da mı burada ne?
O da balık var, balık, fish.
Kanguru nerede? Evet, fish, balık var. Nerede?
Fish. O da fish.
Evet, fish. Evet, o da Yunus. Evet, bakalım. Bakalım başka bir sürü hayvancık var değil mi?
Orada bir tane bebek var.
Aa, bir tane bebek varmış.
Burada hangi kanatların çargısı.
Evet, uçak varmış değil mi orada?
Evet.
Başka ne var? Başka başka?
Aa.
Evet, dog da varmış değil mi Zeynep?
Dog.
Nerede dog?
Bu elephant.
Aa, nerede elephant?
Şurada, şurada.
Bakayım bakayım bakayım. Zümra, nerede elephant?
Hayır, dokunma. Bak.
Aa, elephant ikiniz de bildiniz. Onun altında kanguru mu var ne?
Evet.
Ay, kanguru da varmış. Evet, karnınız acıktı mı? O zaman size bir sürprizim var çocuklar.
Evet.
Evet, hamburgerlerimiz geldi. Zeynep çok sevindi. Zeynep çok sevindi arkadaş.
Onları da al.
Evet. Tamam.
Ben sıktım.
Hamburger. Ne sıktın? Zümra aç hamburgerini.
Bunları
Oo, sıkıyor Zümra. Sık bakalım.
sıktım.
Evet, ketçabı sıktı.
Son mendile su.
Evet. Evet, şimdi Zümra hazırladı ki hamburgerini. Aa, Zeynep dayanamadı, yiyor. Evet, güzel. Tatlı mı kızlar? Evet, hamburgerler güzel arkadaşlar.
Okulu da var.
İçecekleriniz var mı?
Okulu da var.
Evet, kolalarınızda. Aa, ne güzel içiyorsunuz öyle.
Patates.
Patates de mi var?
Evet.
Güzel güzel yiyor kızlarımız. Evet.
Keşke dondurma olsa.
Ha, keşke dondurma olsaydı değil mi?
Evet.
Ha, bir dondurma olsa da yesek değil mi?
Evet.
Ne diyorlar dondurmacıya? Dondurmam kaymak değil mi?
Evet.
Evet, hadi bakalım. O zaman size gelsin dondurmalar. Evet. Ice cream isteriz. Alkışlayın gelsin ice creamler. Ice creamler geldi.
Aa, askeri.
Ay, ice cream.
Tamam.
Evet, ice cream'in rengi ne kızım?
Aa, bir şey de var. İçinde bir şey var gerçekten.
Ne var gerçekten?
İçine koyalım onu. Rengi ne Zeynep bu ice cream'in? Ice cream'in o içi.
Ama bunun içinde bir şey.
Aşkını blue.
Blue, evet. Blue'yu bir kaldır bakayım Zeynep. Blue ice cream. Bana gösterir misin? Şöyle bana doğru uzat. Evet Zümra sen ne o? O ne?
Purple.
Purple.
Ay.
Ay uçtu. Evet, siz meyve suyu mu içiyorsunuz?
Evet.
Evet. Orada ne var? Ekler mi var ne?
Evet.
Eklerinizi de yiyin.
Ama azı sokma. Yedim.
Evet yediniz. Aa, karnınız çok şişti galiba.
Evet.
Karnınız çok şişti galiba.
Aa, başka oyuncaklar da var.
Başka oyuncaklar da var. Evet. Biz ne yedik şimdi? Biz bugün ne yaptık? Hayvanları tanıdık.
Evet.
Değil mi? Başka? Ne yaptık?
Bu hamburger yedik.
Hamburger yedik. Evet.
Sonra dondurma yedik.
Dondurma yedik. Şu dondurmanın renklerini bana bir daha gösterir misin Zeynep?
Ben onu hiç bilmedim.
Hadi sen onu iç bakayım.
Bu bir gün bu.
Evet, pinko.
Çilekli dondurma.
Çilekli dondurma, evet. O ne renk? O blue. O blue. O blue. O ne renk?
Bu da boş parti.
O işte uçtu dondurma.
<laughs>
Yere düşen dondurmayı yemiyoruz değil mi?
Evet.
Ay Zeynep de düşürdü. Zaten şaşardım Zeynep düşürmeseydi.
Ama bizim böyle çocuklarımız var çocuklar. Aa, bir şeyler gördüm burada ben.
Evet, ne gördünüz?
Burada bir şey var.
Evet. Biz bugün bunları yaptık değil mi arkadaşlar? Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Evet, oynamaya devam arkadaşlar.